Yılda trafik cezalarıyla vergi ve harçlara gelecek zam oranları belli oldu. Yeniden değerlendirme oranına göre %123 zam yapılacak. Gözler indirim yetkisi olan Başkan Erdoğan'da.
Ekim ayı enflasyonu %85.51 oldu. Yeni yılda trafik cezalarıyla vergi ve harçlara gelecek zam oranı da %123 olarak hesaplandı.
Henüz hiç cezam yok. Kurallara uysunlar, bir de kırmızıda geçmesinler, cezası yükselmiş.
%123 zam gelecek.
Ruhsatsız araç kullanmanın cezası 166 liradan 370 liraya, emniyet kemeri takmamak ve park yasağını ihlal 196 liradan 436 liraya yükselecek. Engelli otoparkını işgalin cezası ise 874 liraya çıkıyor.
Çok rahatsız edici miktarlar.
Herkes kurallara uysun.
Seyir halindeyken cep telefonu kullanmak, kırmızı ışık ihlali ve muayene yaptırmamak ise 427 liradan 952 liraya yükseliyor.
Ben hız cezası çok yiyorum. Muhtemelen gene yiyeceğiz ama dikkat etmek için elimizden geleni yapacağız.
Kış lastiği takmamanın cezası 2534 liraya yükseldi. Bir defa alkollü araç kullanana kesilen ceza 4064 liraya çıktı.
Adaletin kestiği parmak acımaz ya. Ben kurala uyuyorsam o da uysun ya abi ya.
Silindir hacmi 1300'ün altında olan 0 kilometre otomobillerde en düşük motorlu taşıtlar vergisi 1313 liraydı. Yeni yılda ise bu rakam 2977 liraya yükselecek.
En yüksek motorlu taşıt vergisi 62 bin liradan yaklaşık 140 bin liraya çıkacak. A sınıfı ehliyet harcı 825 liraya, B sınıfı ehliyet harcı 2489 lira 77 kuruşa yükselecek.
O araca binen onu da verecek.
Bizim kullandığımız araçlarımız düşük motorlu olmasına rağmen yüksek fiyatlarla vergi oranlarını ödüyoruz.
Geçen yeni yaptırdım, 690 lira para ödedim.
Yurt dışından getirilen telefonlar için alınan harç 6091 lira, 6 aylık pasaport harcı 689 lira, 3 yıl ve üstünde süreli pasaport harcı ise 2337 lira olacak.
Artık hiçbir şeye yetişemez olduk. Gerçekten neyi takip edeceğimizi de bilemiyoruz.
Yeni oranların ardından vergi ve harçlar için gözler Başkan Erdoğan'a çevrildi. Cumhurbaşkanı'nın %50 indirme ve arttırma yetkisi bulunuyor. Erdoğan indirim yetkisini geçtiğimiz yıl kullanmıştı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.